...Elif'i göster. Hoş geldin Savcı Bey. Bizim sözümüz söz yiğit. Kızı gösterin. Baba! Elif! Baba. Emir, dur orada! Al. Bak, bir savcıyı öldürmek başına dert açmaktan başka bir şey yapmayacak. Bak Yiğit, bu devirde babanın oğluna güvenmeyeceksin. Gördün kardeşin savcı başımıza ne işle başladı. Sen şimdi kızını al ve git. Resim. Savcı Bey'i alın, o bizle kalacak. Sizinle ailem arasında bir tercih yapmamı istemiştim. Bre, sen de tercihini yaptın. Hadi la getirin bizi. Anlat. Kimse duyamaz biz burada anlat. Lafını dinledin mi? Kimse bilmiyor değil mi? Kimse bilmiyor Yiğit. Evet. Hakkı Elif'e karşılık sendeki delilleri istiyor. Tamam. Tamam. Ben ona delilleri vereyim ama... Yine de sabaha karşı eş zamanlı operasyon yapılacak. O zaman o operasyonları durduracaksın. Bak, durdurman lazım ve o delilleri bana teslim etmen lazım, tamam mı? Tamam mı? Tamam. Tamam. Tamam, ben de geliyorum. Bak, senin Kübra'nın yanında olman lazım, tamam mı? Doğrusu bu. Hatta İstanbul'u terk etmeniz lazım. Bak, ben size Elif'i getireceğim. Ne oluyor? Ne oluyor Yiğit bana söylemediğin ne var? Ha? Bak, birader bu işe karışmana gerek yok anlamıyor musun? Ya ben de geleceğim diyorum ya. Yiğit. Ben Elif'i kurtaracağım diyorum. Sana. Ben de geleceğim diyorum anlamıyor musun? Ya al bak ben halledeceğim diyorum bir kez söz dinle lan. Senin bana söylemediğin bir şey var. Ben seni tanıyorum oğlum. Hı? Bana mı yalan söylüyorsun? Söyle ne oluyor? senin canını istiyor. <laughs> hem delilleri hem de senin canına karşılık Elif verecek o zaman. <laughs> Doğrusu bu. Tamam biraderim. sen uzaklaşırsan ve delilleri bana teslim edersen... ...o zaman hem senin canını hem de Elif'in canını kurtarmış olacağım. Böyle bir şey riske atamayız Yiğit. Burada hakkı ne diyorsa o. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.